Bismillah, elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulullah. Şimdi başta mantığı demiştik, ilk derslerden hatırlayacaksınız. İki bölüme ayrılır. Tasavvur, tasdik. Tasavvur yani aslında tarif, tasdik de aslında yargı. Tabii bunu üçe de ayırabiliyoruz demiştik. Kıyas tasdikin bir parçası, bir bölümü olduğu için onun altında da değerlendirilebilir. Ayrıca üçüncü bir bölümü olarak da kabul edilebilir. Neyse. Şimdi aslında hepsi birbirinin devamı niteliğindedir demiştik bir önceki dersin sonunda. Klasik mantıkta hedef aslında adına burhan denilen açık ve kesin kıyas demiştik. Bu olduğu için de kıyasın önermelerden, yani öncüllerden, önermelerinde terimlerden oluştuğunu tekrar hatırlatmak gerekir. Biz önceki derste söylediğimiz şey. Evet. Aslında şimdi kıyas, önerme ve terim üçlüsü aslında hedef araç ilişkisi olduğu gibi parça bütün ilişkisi de var. Yani terim önermeyi, önerme kıyası oluşturan parçalar konumundadır. Biz şimdi bir şey önerebilmemiz için, önerme oradan geliyor zaten. Bir hükümde bulunabilmemiz için hükümde bulunacağımız kelimelerin, terimlerin, kavramlarının bilinmesi gerekir. Burada tarif devreye girer. İnsan ölümlüdür diyebilmem için insanın ne olduğunu bilmemiz lazım. Neden? Çünkü hükmü biz ona göre veriyoruz. Yani bir şeye hüküm verebilmemiz için onun bir kere net olarak mahiyetinin ortaya çıkmış olması lazım yani. Pratik olarak araçlar hedeften, parçalar bütünden önce geldiğine göre mantık da önerme konusunu kıyastan, terim konusunu da önermeden önce getirir. Evet, yani şimdi biz kıyas yapmak için önce kıyasın parçalarını oluşturan önermeleri bilmemiz lazım. Yani kıyas yapmak ne demekti? Düşünmenin doğru ölçüsünü ortaya çıkartmak. Mantık aslında bir test aracı nihayetinde. Yani senin söylemiş olduğun şeyler doğru mu yanlış mı? Bunun bir kıstası bu. Öyle olunca ne oluyor bu sefer? Bunu oluşturan parçaların bir kere belli bir ilke ve disiplin içerisinde gerçekleşmesi gerekiyor yani. O yüzden tamam, yargıları da oluşturan kavramları anlayabilmemiz lazım. Orada da tarif devreye giriyor yani. O yüzden tasavvur ve tasdik diye ikiye ayrılıyor dedik. O yüzden İsagoci de aynı düzeni koruyor. Terim başlığı altında konuları işledi. Şimdi de artık yargıyı ele alacağız. Yargı nasıl olur? Neye yargı denir? Şimdi biz neye yargı diyoruz? Önerme, Türkçe adıyla önerme diyoruz. Yani kaziye, bizim İsagoci'deki adıyla. İki veya daha fazla terimden oluşan ve doğrulanması ya da yanlışlanması yasal olarak mümkün olan. Önemli olan kısım burası. Doğru veya yanlış diyebileceğimiz bir cümle olur. En az iki cümleden olması lazım. Yani iki cümleden mürekkep olması lazım. İki kelimeden mürekkep bir cümle olmak zorunda. O yüzden her cümle yargı değildir ama her yargı bir cümle olmak zorundadır. Neden doğrulanması ve yanlışlanması diyoruz? Çünkü doğrulama ve yanlışlama testine tabi tutulamayacak cümleler de var. Ali geldi mi? Doğrudur veya yanlıştır. Bu cümle doğrudur, yanlıştır diyemeyiz. Kitap oku. Bilmeyiz. Keşke param olsa. Bunların hiçbirisi yargıya tabi tutulamaz. Doğrulanamaz, yanlışlanamaz da. Bu doğrulama, yanlışlama bir haber mantığı Açısından doğrulama yanlışlanma demek değildir. Birisi bir hüküm söylemesi gerekiyor ki biz ona doğru söyledin diyelim. Ali geldi mi sorusunu doğru söyledin dememiz mümkün değil bu soruya. Dua cümleleri. Ya Rabbi bana işte güzel bir Passat ver. Doğru mu yanlış mı? Dua ediyor, bir şey söylemiyor ki. Bunun gibi arkadaşlar. O zaman demek ki birincisi kaziyenin söyleyen kişinin üzerine hüküm verebileceğimiz bir yargı cümlesi özelliği taşımış olması şarttır kaziyenin. Şimdi demek ki bir önermede en temelde 3 şeyin bulunması gerekiyor. Bir, önermenin mevzusu, konusu. Yani bir şeye hükmedilir değil mi? Orada bir hükümde bulunuyoruz ya. Doğru söyledin veya yanlış söyledin diyebileceğimiz bir cümleyle karşılaştığımızda birinin bir şeyi üstlenmesi lazım. Bir hükmü giymesi lazım. Yani gramerdeki karşılığıyla özne yüklem. Özne fail, yüklem de onun taşıyıcısı. Burada ne diyoruz? Mevzu yani konu ve o mevzuyu üstlenen mahmul diyeceğiz. İkincisi de yüklem, mahmul. Yani kendisiyle hükmedilen mahkumun bi sıfatı. Yani en küçük cümle bu ikisinden biri olmak zorunda. Üçüncüsü de rabıta. Yani bu yüklemle özne arasında, mahmulle mevzu arasındaki bağ. Her dırdır haberdir derdik biz nahivde mesela, değil mi? Dır, dir olabilmesi için böyle dır, öyledir. Ahmet öğrencidir. Bak bir hüküm vermiş oluyorsun. Ahmet bir mevzu olarak bir yargıyı üstlendi. Ahmet'e bir şey yükledin sen. Bunu da dirle yani dırla yapmış oldun. Mesela hava açıktır. Hava konu, açıklık yüklem, tır bağ. Hava bulutlu değildir. He tabii bu yargılar illa hep müsbet olmak zorunda değil. Geleceğiz daha oralara. Bazen de menfi olur. Hava bulutlu değildir. Yani havaya bulutlu olmama mevzusunu yüklememiş oluyorsun. Yani negatif açıdan bir yükleme gerçekleşmiş oluyorsun. Burada sadece şu akla gelebilir. Tamam da iyi de insan düşünen canlıdır. Burada da dır var. Yani biz niye buna tarif diyoruz da yani tasavvurun altında işliyoruz da bunu diğerine yargı diyoruz. İnsan düşünen canlıdır. İnsan ölümlüdür. İkisinde de dır dur var nihayetinde. Ama şöyle bir şey var. İnsan düşünen canlıdır da biz aslında iki nokta koymuş oluyoruz gibi sanki Türkçedeki şey kaidelerini dikkate alırsak. Yani insan içindeki anlamı dışarı çıkartıyoruz. Orada bir yüklem yok. Üstüne yeni bir şey koymuyoruz. Bak üstüne koymak diyoruz ya. Var olan bir şeyi açmış oluyoruz. Tarifle kaziye arasındaki fark böyle bir fark yani. İnsan düşünen canlıdır derken biz aslında insanı herhangi bir şey yüklemiyoruz. İçindeki anlamı çıkartıyoruz dedik ya. Şimdi diğer tarafa gel. İnsan ölümlüdür. Bak insana biz bir şey yükledik. Düşünen canlıdır dediğimiz şey insandır zaten. Onu deşifre etmiş olduk. Matruşka gibi içini açtık. İçinden iki tanesi birden çıkarttık. Ama diğerinde ise Ona ait olmayan, onunla ilgili, ilintili olmayan bir şeyi ona yüklemiş olduk. Yüklendi ona yani. Onda yoktu. Mahiyetinde olan bir şey değildi. Ya derinlemesine girersen tabii ki mahiyetinde oralara girmiyoruz tabii. Kolay anlatmak çok zor. Şimdi metne dönelim. El kazaya nedir? Önerme, yargı. Kavlün öyle bir sözdür ki yasihhu en yukal li kaili. Onu söyleyene şunu söylemek uygun olur. İnnehu sadıkun. Bu doğru söyledi. Fihi ev kâzibun. Veyahut da yalan söyledi. Doğrulanabilen ve yalanlanabilen bir söz olursa orada bir önerme söz konusu olabilir. İşte bahsettim. Diğer mevzular bunun dışındadır. Muhatabın doğru söylediğini, yanlış söylediğini demeyeceği bir şeye asla önerme denmez. Peki şimdi gel gelelim. Kaç çeşit önerme var? Şimdi arkadaşlar önermeleri tabi bizim İsagoci giriş seviyesinde bir metin olduğu için bütün yönleriyle önermeleri ele almayacak ama ana hatlarıyla şimdi ekranda şemada gördüğünüz gibi birincisi yargının niteliği bakımından ele alacağız. Şimdi bazı yargılar Ahmet öğretmendir. Bu olumlu bir yargı. Ahmet öğretmen değildir. Bu olumsuz bir yargı. Bir mesela yapısı itibariyle ele almış olacağız. İkincisi yargının niceliği, kuruluşu itibarıyla önermeler ele alınacak. Basit önerme, karmaşık önerme, ondan sonra bileşik önerme. Yani şartlı önerme, efendim yüklemli önerme şeklinde. Zaten en çok üzerinde duracağımız bu. Kipliği bakımından önermeler, bunu zaten kitapta da dipnotta da var. Orada göreceksiniz dipnotta. Bahsettim. Buraya çok girmez İsagoci. Dördüncüsü de içlemleri bakımından önermeler. Analitik, sentetik, bunlar da modern mantıkta daha çok kullanılan şeylerdir. Biz en temelde ilk defa İsagoci önermeleri ikiye ayırıyor. Bir, yüklemli önerme, hamliye. İki, şartlı önerme. Yani basit ve bileşik önerme diye de ayırabiliriz bunu. Şimdi birincisinde dedik ki nispet iki terim Ahmet ve öğrenci arasında kuruluyor. Bunların arasında bir nispet kuruluyorsa bu önermelere hamliye denilir. Yüklemli önerme yani. Evet, birisine müsnet, birisine müsnedün bih, mahmul, konu, özne veyahut da yüklem, özne, yüklem veyahut da mevzu mahmul demiştik zaten. Buna basit önerme deniyor bir öncekine. Bazen de basit olmaz, bileşik olur. Yani nispet terimler yerine önermeler cümleler arasında kurulmuş demektir. Yani iki kelime arasında nispet kurulmuyor da iki cümle arasında bir nispet kuruluyor mesela. Ahmet öğrenci ise ders alıyordur mesela. Şimdi burada ne oldu? Ahmet aslında burada iki tane yargı var. İki tane kaziye var. Ahmet öğrencidir, Ahmet ders alıyordur. Sadece bunu bir şeyle bağlamış oluyorsun yani. Ahmet öğrenci ise ders alıyordur. Buna işte sebep sonuç veya korelasyon bağı, ittisal, şartiye-i muttasıla denilir. Böyle de denilebilir. Evet. Bir de bunun birbirlerini ayıran şartiye-i munfasıla, Ahmet ya öğrencidir ya burs almıyordur. Şimdi bak burada da Ahmet öğrencidir, Ahmet burs almıyordur.
Burada da iki tane bak, hamliyeden farkını vurgulamak için diyorum yani. İki tane terimi birbiriyle nispetlendirmiyoruz. İki cümleyi birbiriyle nispetlendiriyoruz. O yüzden iki terimi nispetlendirdiğimize hamliye diyoruz. Öbürlerine ise muttasıla veya şartiye diyoruz yani. Birine basit, diğerine bileşik diyoruz. Onu da ikiye ayırıyoruz. Muttasıla birleştiren, munfasıla da ihtimalli getiren, ayıran yani. Şartiyeyi munfasıla deniyor buna. Ahmet ya öğrencidir veyahut da burs almıyordur. Ne demek? Çünkü burs öğrencinin almış olduğu eğitim desteği demek. Bir adam burs alıyorsa zaten eğitim için mahiyetinde eğitim desteği var ya. Dolayısıyla öğrenci olmak zorundadır yani. Bir insan ya babadır ya da çocuğu yoktur. Bu daha sonra bir kategori daha buna dahil olacak. Mesela yağmur yağarsa yerler ıslanır. Burada olduğu gibi mesela iki tane cümleden, iki cümlenin birbirine nispetinden bir kaziye oluşmuş. Yani aslında burada da bir iddia var. Ortaya bir doğru söylüyorsun veya yanlış söylüyorsun diyebileceğimiz bir durum çıkmış oluyor. Şimdi bir öncekine mevzu mahmul demiştik. Eğer hamliye değil de şartiye olursa o zaman birincisine mukaddem, ikincisine tali denilir. Konu, yüklem burada isim değiştirmiş olur. Şimdi bir de ayrıca bütün bu kaziyeleri bir müsbet bir de menfi olmak üzere ikiye ayırdığımızı düşündüğümüzde her birisini, yani söylenen hamliye ve şartiyeleri, şartiyeyi de muttasılayı ve munfasılayı her birini biz mucibe ve salibe şeklinde olumlu veya olumsuz, bir tanesinde nispeti diğerine yüklenen, diğerinde de ki nispeti yok sayan, yani nispeti olmayışını nispet eden, olmayan durumu nispet eden. Bunları birleştirdiğimizde 6 tane şablon çıkmış olur. 1. Zeyd yazıcıdır. Bu birincisi. Bu kaziye-i hamliye. Basit, olumlu, yüklemli önerme. Yani kaziye-i hamliye-i mucibe. Bir de bunun salibesi var. Hepsinin içinde mucibe ve salibe diye ayrıldığı için Zeyd yazıcı değildir. Bak ne oldu? Kaziye-i hamliye ama salibe, mucibe değil. Basit kaziyelerin hamliye olanı bu kadar. Şimdi bir de bileşik kaziye, yani şartlı kaziye-i şartiyede eğer güneş doğarsa gündüz olur. Nasıl bu? Birincisi kaziye-i şartiye bu. Bileşik bir önerme. Doğru mu? Doğru. Peki muttasıla mı munfasıla mı? Niye muttasıla munfasıla dedik? Çünkü muttasıla ile munfasıla arasındaki en önemli fark ne? Eğer şartlı kaziyelerde cümleler arasında nispet, bağlantı olumlu yönde kurulursa muttasıla demiştik. Şimdi onun da salibi olduğunu düşünürsek 4 tane motif de oradan çıkar. Eğer güneş doğarsa gündüz olur. Olumlu bitişik şartlı önerme. Eğer güneş doğarsa gece olmaz. Bak burada da salibe örneği. Bir de sayı ya çifttir ya tektir. Olumlu munfasıla, yani şartiye-i munfasıla örneği. İnsan ya öğrencidir ya da burs almıyordur. Bu da şartlı munfasılanın salibe örneği. Yani 6 tane şey çıkmış olur. Şimdi metne dönebiliriz. Ve hamliyetün, bu kaziye ya Hamliyedir. İmma hamliyetun ke kavlena Zeydün katib. En basit kaziye denmesinin yüklem, basit kaziye denmesinin sebebi o. Ve imma şartiyetun veya şartiyedir. Bu da munfasıla ve muttasıla diye iki ayrılır. Muttasıletun mesela ke kavlena in kânet şemsu tâli'aten fenneharu mevcudun. Eğer güneş varsa gündüz olmuştur. Aralarında bir nispet iddiası kurulur. Ve imma şartiyetun munfasıla veyahut da yine şartiyedir. Bir şartlama durumu var ama ayrışma üzerinden. Birleştirme değil. Bu varsa bu vardır değil de ikisini birbirinden ayırmayı nispet eden, yargı olarak ortaya koyan, iddia eden, doğru söylüyor ya yanlış söylüyor diyebileceğimiz bir cümledir. Mesela sayı ya çifttir ya tektir. Evet. Yani sayı ya çifttir ya tektirde de bir iddia var, bir kaziye var. Fakat birini diğerine nispet eder şeklinde değil. İkisini ya ya şeklinde ayırmak suretiyle bir iddia, bir kaziye ortaya koyma var. Vel cüzül evvel minel hamliyeti yusemma mevdu'an. Birincisine mevzu ve sani mahmulen. İkincisine mahmul denilir. Vel cüzül evvel mineş şartiyeti yusemma mukaddemen. Kaziye-i hamliyede mevzu mahmul, kaziye-i şartiyede ise mukaddem tali denilir. Ve sani tali. Vel kaziyetu. Ayrıca kaziye anlattığımız için biraz ibareyi hızlı geçeceğim. İmma mucibetün ya yapısı itibariyle müsbettir. Ke kavlina Zeydün katibun. Zeyd yazıcıdır. Veyahut da olumsuzdur. Zeyd'in katip değildir. Bak burada da bir iddia var. Burada da bir nispet var. Yani Zeyd'in yazıcı olmayışı üzerine nispet edilmiştir. Zeyd'in üzerine hamledilmiştir, yüklenmiştir. Şimdi bundan sonraki derste artık mahsusa bir de nicelikleri itibariyle kaziye kendi içinde bölünecek. Tamam mı? Bazısı birçok şeyi içine alan bir önerme olacak. Bazısı bazısını içine alan, bazısı sadece tek bir şeyi içine alan. Bu da niceliği itibariyle önerme olmuş olacak. Burada kalalım. Elhamdülillah diyelim. Yarın oradan devam ederiz inşallah.